Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Emre. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition C T F yani C T V adlı serverımızda oynayacağız. Abi şimdi kime gideyim bilmiyorum. Oğlum size kazmayla dalacağım. Abi sesim, sesim göz, kötü geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. İki tane küleğim oldu. Vallahi oku nereden aldı? Oku nereden aldı oğlum bu? Oku nereden aldı? Lan? Vallahi billahi. Abi bir dakika olmadan beni attı bu. Olmaz abi. Öyle bir şey olmaz. Anamı anlatıyor ya. Katın lan şunu. Sonra geliyorlar. Gel lan buraya. Mavi, mavi, mavi. He. Kırmızıymış, geliyorum arkadaşlar. Kırmızıymış derken rakibimiz kırmızıymış. Abi ya serverdan atma abi. Bu server'ı yemin ediyorum sileceğim ya. Sürekli serverdan atıyor beni. Bir kere birisiyle um, bu serverda oynuyorduk. Ama video dışında o. Ama zaten ben burada ölmüştüm, o yüzden hemen öbür serverımıza girelim. Evet abi, bu serverımıza giriyoruz. Ha doğru, burada team olmuyor. Yani team demek istedim. Abi bakın uzun var mı? Evet abi. Ee, ben başlayınca geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar da bekleyin artık yani otuz saniyecik bir şey. on ya da on beş saniye diyelim.
Gel lan buraya. Tak diye gireceksin abi. Ben buna girmiştim. Bu bomboş, bu da bomboş. Burada etler var. Şöyle etleri alayım. İki tane alabildim. Başka mantar bilmem neler var. Kırmızı. Kırmızı. Mavileri dövelim. Abi gelebileceğinizi zannediyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Abi bilgisayarda yapıyorlar bu. Aa, vallahi billahi öldüm. Buna girdik. Abi birisi açılınca geliyorum. Arkadaşlar ben o server'ı oynamak istemedim. Bu server'a devam edeceğim çünkü orada hiç team olmuyorlar. Evet abi otuz saniye kala gelmişiz. İleride geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir şey bakacağım arkadaşlar. Var.
Lan. Tamam, Skywars kaldı. Abi arada annemlerin sesi falan geliyor olabilir. Açılınca geliyor. Abi Skywars'a girmiyor, o yüzden C T F'ye gireceğiz. Abi C T F büyük bir server olduğu için artık geri kalan şeyleri C T F ve T yani Team'de oynayacağız. Abi sen beni göremiyorsun. Yusuf, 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 Yusuf. Ezik. Bize Ajan X yaptı o. Ezik. Abi buraya kırmızı salgın oluyor. Kayı, seni görmedim mi sandığını Kayı? Kayı, kayı, kayı. Lan kayıp. Ya ölmüştü o ya. Kayıyı görseydiniz ölmüştü o. Ali, Ali.
Kimse ortak olmuyor mu lan benimle? Alaloy. Ezik aşağı düştü. Abi. Bize ezikler değil, gelişmişler gelebilir. Hey Portakal. Portakal Radyo. İsmi Radyo. Radyo F M. Lan. Oğlum ya sürekli atıyor. Abi. Pişt, bu map yapan. Abi. Hadi abi ya. Lütfen. Abi welcome to ne demek? Welcome biliyorum ama welcome to'yu bile bilemiyorum. Hadi baby choose. Abi şimdi hareketi izleyin bakın. Bizden hiç kimse yol yapmamış ki. Lan yol yapın buraya, yol yol. Bizim abiler gördüğünüz gibi aşağı falan düşüyor. Kırmızılar yol yapmış. Şimdi abi taktiği gel. Artık buradan atlarız yani. Abi taktiğe gel abi. Aman abi öleceksiniz. Dur abi. Abim dur abim. Ama bak şimdi. Bir basamak çık. Bir basamak kır. Şunu da kır abi. Kır abi.
Yazamıyoruz oğlum. Çünkü listesi ben yokum abi. Ben mavilere bakmadım. Aa, listede ben varmış. Ben odun al bari odun. İhtiyacın var. Bir kere Ender Tasmir'in aynı skinini gördüm. Atla, seni tutacağım. Ee, verirler. Bunlar hiç vermez. Bunlar salak abi. Gel lan buraya salak. Oğlan. Aa, vallahi billahi giriyor. Lan Allah sizi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.